Bugün sizlerle iftar yapmaya gidiyoruz. Tek gidiyorum daha doğrusu ama siz de yanımda varsınız. Şunu şuradan çıkak. Bugün uçacağız. Göklere. Ya bismillah. Yani neyse bak. Çok hızlı gidiyor da kontrol edemiyorum. Çünkü yüz elli binlik motor var bunda. Şu anda çift turbolu. Yap kız. Sonra. Niye araba yok? Araba full yapak. Buna bak. Aa, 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 aa. Ey, bugün basma zamanı. Ramazan'ın ikinci günüdür. Ha, bak bu zaman kıymetli. Basacağız.
Bir tane hocam da gördü geçti anasını ağladı. Kapatsam bitirip kapatmasam bitirip.
Yani şöyle biz basıyoruz son gaz, uçuyoruz bak. Kayabilir. A B S S P hiçbir şey açık değil. T C S M C S. Uy, uçtuk uçtuk la. <laughs> Hiçbirine de çarpmadık. Ya ya uzun desen uzun, kısa desen şişi. Ya ne oluyor? Oyuna bir şeyler oldu. Uy bismillah, o neydi lan? Görmedim onu. Abim durmayın, duramam abi, duramam diyorum şansıma. Ana. Lastikler birbirine girdi, harita kapandı, araba motor hasar gördü. Oh oldu biz. Oh, arkada kırıldı. Çok iyi, çok iyi. Önün haline baksana bir. Aa.
Nereye bırakıp gidiyorsun ya?
Sana ne oluyor lan ya?
İyi ki Julien
O mu Julien? Bildiğin kare. Hatta dikdörtgen.
Ne dikdörtgen ya? Hani geçmişti ama şey.
Hani Julien uzun oldu, dikdörtgen oldu.
Ay çok fena kaza yaptım. Söyleyeceğim babam verdi ama. Babamın arabası ama. Denemese. Hı. Hı. Şimdi haritadan bakacağız. Uzun bir yer gibi gösteriyor. Çünkü harbiden uzun bir yer. Bayağı bir uzun.
Şey değil mi? O şey ışınları.
E bu ne bu?
Toplu
Kim?
Bana bas. Genelde yollarda az trafik var. Burası değil mi? Bilmiyorum da burası olması lazım ya. Anamının yakıtı yok. Ay bak uçuyor araba. Önden uçuyor. Önden uçuyor. Önden uçuyor. Gördün mü? Bak şimdi çarptık. Biz zor dinleyelim. Burası diye söylediler. Hadi ya. Bu nedir? Var gazın ucuna dokunsam tampona vurur. Bak ha. Abi özür dileriz. Yapmış şu aradan biz geçemez miyiz?
Vallahi biliyorsun o zaman ne oluyor?
Ya sana abi. Ya. Bu ne haklısın ya? Ne olmuş burada? Bir dakika, biz buradan geçeceğiz. Ne yapacağız? Ha, buradan geçeceğiz. Buranın yakınlarında tornavida var. Var. Başarılı. Hmm. Ah, buraya döndük zaten biz. Bizim yolumuz buradan. Burada trafik lambası herhalde bir şey yok. İlk defa geliyorum. Ama bu yola yani ilk defa kendim geliyorum. Bir dakika, o nasıl zemin? Çat diye kayıyor. Bir elli, elli mi? Abi bize fren yok yalnız. Bura nere? Köy tamircisi mi? Aa. Baksanıza bize uçuyoruz burada, herkes yavaş yavaş gidiyor. Bismillah. Çok fena kaydık. Çok kaydık. Önce çalıyorum. Ne basıyorum, ne basıyorum ha? Aa, gitmiyorum, ne yapacağım? Dur gitmiyorum. Oha, adam oradan geçti ya lan. Ben de onun bir daha önüne kırayım. Aa, duruyorum, ne yapacağım? Dur, duruyorum. My God. Biz herhalde şuraya geldik.
Ben arayayım hadi dakika.
Oğlum burayı gösteriyor.
Yedi yaptı ama dört dakika var.
Evet.
Dört dakika sonra.
Bir şurada bir arkadaşlar iftarı açık. Onların hiçbirinin arabası yok. Köy ya oğlum. Aa, radardan geçtiniz. Hızlı sürücü. Tamam. Sıkıntı değil arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Abi gitsene, sen sürüyorsun. Arabayı çarptın. Arkadaşlar biz. Burayı ben bilmiyorum ha. Konumdan baktım.
Az önce sahur. Sahur yapıyorum. İftar dedik de yanlış yoldan gidiyorum. Nereye gidiyorum? Adamların tarlasına çıktım. Da. E böyle sen her zaman tarlaya çıkacağım mı?
Bence arabayı satmamak geldi.
Yok bunu satma abi ya.
Niye?
Ya bunu çok emek verdim. Hayır. üç yüz elli bin T L'den fazla verdim.
Yine emek verdi lan, hiçbir şey yok ki arabada.
Nasıl yok?
Evet yok.
Nasıl yok abi? Öne bak. Plaka zaten etti yüz bin. Abi bu ön cam yüz bin. Bu ön cam yüz bin. Araba üç yüz elli bin. Zaten burası iki yüz elli bin. Anladın mı?
Hı.
A bunlar full altı bin. A bu da pahalı. Dur bir dakika. iki bin. A bu da fazla para ediyor. Bunun kaç olduğunu bilmiyorum.
Hadi herkes
Ama bilmiyorum yani.
Arabanın arkasında ne yazıyor?
Ha? Hangi arkası? Ha.
Abi çorba içiyor musun?
Koy. Ama arkadan. Tamam hadi gel gel, ezan oku gel.
Ha tamam arkadaşlar, görüşürüz. Biz de iftarı açtık. Bye.